Onun Allah-u Zülcelal peygamberlerini örnek verir. Peygamberlerden asla ve asla hata meydana gelmez. Her ne kadar Allah-u Teala onlar <clears throat> asi ismi veriyorsa bizim bildiğimiz asilerden değiller. Allah-u Teala peygamberlerdeki peygamberlerdeki hataları tek, tek bir noktaya bağlamadan peygamberleri tanımış olmaz. İman da etmiş olmaz o peygamber. Peygamber isyan etmez. Ama Allah-u Zülcelal onları bize örnek vermek için iradelerini alır. Bir çansız ağacı yürüttüğü gibi, taşları konuşturduğu gibi o peygamberden bir hata meydana getirir. Bunun dışında bunun tevili, tefsirleri hepsi yalandır. Hepsi batıl zihniyetin tefsirlere sokuşturmalarıdır. Peygamberler muttefekun aleyh masumdurlar. Kendileri bir hata yapmak istese Allah o kudreti vermemiş onlar. Allah'ın hayra rızası var, şerre rızası yok. Şerre rızası yoksa peygamberlerinden asla şer meydana getirmez, masumdur. Ama niye bunlardan böyle hadiseler Allah-u Teala bizlere gösteriyor, meydana çıkarıyor? Ha bakın işte bir peygamber iken biz ona huldi ağacına yaklaşmayın dedik de o da yaklaştı. Yani bir var ki Allah sade böyle ayetle bize bir şey bildirir. O zaman o vehiy delil olur. Bir de aklımızı kafamıza çekmek için yaşanan bir olay gösteriyor biz.